Hepinize sevgiler arkadaşlar. yirmi dört otuz Ağustos haftası Kova ve yükselen Kova burçları neler bekliyor? Biraz onlara bakalım. Şimdi hemen hafta başında Mars'la Satürn arasındaki stresli etkileşim devrede olacak. Mars kendi yönettiği Koç burcunda, dolayısıyla o enerji, motivasyon, risk alayım, cesaret göstereyim, savaşayım, e, tutkuyla e, sarılayım bu işlerin hem hepsini bir an önce halledeyim meselelerini zaten e, hızlı bir şekilde yapıyor durumda. Satürn ise Oğlak burcunda, Oğlak burcunu yöneten gezegen Satürn, o da güçlü pozisyonda. E, Oğlak burcu sizin adınıza e, biraz daha hani bu hayatta çok da fazla müdahale edemediğiniz gizli saklı işler, gizli düşmanlar, dedikodular, içsel korkular, psikolojik sağlık alanlarını aslında ifade ediyor. Mars'ın yer aldığı Koç burcu ise sizin adınıza yakın çevre, iletişimleriniz, yetenekleriniz, satış pazarlama ile ilgili konuları aslında temsil ediyor. İkisi arasındaki stres e, devrede olduğu zamanlarda arkanızdan dönen bazı dedikoduların, e, bazı e, işte kumpasların veya entrikaların e, sizi rahatsız etmesi, e, gerçekleştirmek istediğiniz işler veya yeteneğinizi ortaya koymak istediğiniz alanlarda sizi baskılaması, sınırlaması, üzerinizdeki sorumluluğu arttırması, kendinize güven, güveninizi biraz daha düşük seviyelerde hissetmeniz, harekete geçip böyle motive bir şekilde ilerleyebilmek konusunda kendi kendine baskılama, kendi kendinizi baskılamak konusunda etkileri beraberinde getirecektir. Biraz zorlu bir süreç. Sağlığınıza dikkat etmeniz gereken bir zamanda olduğunuzda ben hatırlatmış olayım arkadaşlar. Bu süre zarfı içerisinde karşınıza çıkabilecek böyle stresli konularda, gündemlerde biraz daha sakin kalmaya çalışmanızda, tepkisel e, refleks e, cevaplar vermemenizde bence fayda olacaktır. <clears throat> Hafta ortasına geldiğim zaman Venüs'ün Jüpiter'le ve Venüs'ün Plüton'la stresli etkileşimleri devrede olacak arkadaşlar. E, Venüs Yengeç Burcu'nda yer alıyor. İşte Jüpiter'le Plüton da yine Oğlak Burcu'ndalar arkadaşlar. Yengeç Burcu, yani Venüs'ün yer almış olduğu alan sizin adınıza hani iş yeriniz, birlikte çalıştığınız kişiler, yeteneklerinizi sergilediğiniz alanlar olarak özetlenebilir. Jüpiter'le Plüton'sa işte o hani entrikaların, gizli saklı işlerin döndüğü alanda yer alıyor. Dolayısıyla hafta ortası Venüs'ün Jüpiter ve Plüton stresli etkileşimleri yine iş yerinde bazı e, dedikodusal durumların, arkanızdan dönen işlerin canınızı sıkması, e, performans veya yeteneğinizi e, ortaya koyarken hani karşınızda otorite pozisyonunda olan kişilerin bunu görmezden gelmesi, sizi biraz daha dışlamaya çalışmaları yönünde etkileri e, beraberinde getirebilir. Kendinizi tam olarak net bir şekilde ifade edebilmeniz zor olur arkadaşlar. Ee, diğer taraftan aşk ve ikili ilişkiler konusunda bir beklentiniz varsa iş yerinde gizli kalması gereken aşklara doğru çekilme durumunu beraberinde getirebilir. Belki buna dikkat etmek isteyebilirsiniz. E, hafta sonuna geldiğim zamansa Merkür Jüpiter arasındaki pozitif etkileşim biraz daha rahatlamamızı sağlıyor aslına bakarsanız.
Merkür hani finansal anlamda e, aslında bazı e, zorlanmalar yaşıyorsak da hani şu anda zaten ortaklaşa kazanç alanında yer alıyor şu anda Merkür'ün içinde bulunduğu e, alan Başak Burcu. Dolayısıyla hani biraz daha sizin canınızı sıkan, içten içe size rahatsız eden, bir takım endişelere sürükleyen finansal kaygılarınıza çözüm bulabileceğiniz belki kredi olasılıkları, daha uygun maliyetli bir takım borç imkanlarını beraberinde getirebilir. İçsel anlamda huzur duyacağınız, kendinizi daha mutlu ve güvende hissedebileceğiniz finansal şart ve koşullar yine Merkür ile Jüpiter arasındaki pozitif etkileşimle birlikte karşınıza çıkabilir arkadaşlar. Umuyorum güzel bir hafta geçirirsiniz. Hafta kısaca bu şekilde. Gördüğünüz gibi biraz inişli çıkışlı bir hafta. Hani pozitif etkileşimler de var, stresli etkileşimler de var. E, haftanın genelinde biraz daha sakin kalmaya çalışmamız gereken, ani aksiyonlar, ani kararlar almamamız gereken bir süreçteyiz. Nispeten yapabiliyorsak eğer kulağımızın üzerine yatıp hani bu etkilerin geçmesini bekleyip bir sonraki haftaya belki bunları e, atıyor olmamız bizim için daha sağlıklı olabilir. Ee, kanalımıza abone olmadıysanız buyurun olun. Bu sayede gökyüzü etkileşimlerinden siz de öncesinde haberdar olma fırsatını yakalamış olursunuz. Her şeyin arzu ettiğiniz şekilde gerçekleşmesini diliyorum. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar.